Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm. Beyaz perdeleri ger yavaş yavaş. Sıla burcu burcu ille, ille ocağım. Çoluk çocuk hasretine kucağım. Sana, sana her şeyi anlatacağım. Otur başucuma sor yavaş yavaş. Güç bela bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Hancı, ne olur elindeki şişeden birkaç yudum daha ver. Yavaş yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim. 2 gün diyardan diyara uçtum. Kayseri yolundan Niğde'ye geçtim. Uzaktan göründü bor yavaş yavaş. Garibim her taraf bana yabancı. Dertliyim çekinme doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafiften bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş. Bende bir resmi var yarısı yırtık. 10 yıldır kapım örtük. Garip bir de sarhoş oldu mu artık? Bütün sırlarını der yavaş yavaş. İşte hancı, ben her zaman böyleyim. Öteyi ne sen sor ne de ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehin neyleyim. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş.
Hancıdan yolcuya. Elbette yorulur gurbet gezenler. Serdim yatağını, gir yavaş yavaş. Gelecek perde yok pencerelerde. Arkanı o yana ver. Yavaş yavaş. Sılana kavuş da ocağın yansın. Çoluk çocuk etrafın dolansın. Söyle de derdini gönlüm inansın. Sırrını ortaya ser yavaş yavaş. Uzak yoldan geldin belli trenle. Al şu kadehini derdin frenle. Benim de derdim sonra sen dinle. Hangimiz dertlidir gör yavaş yavaş. Bir resmi var dedin, o da yok bende. Güllerim soldu taze gülşende. Yeter ötesini söylemezsen de. Soluk yaprakların der yavaş yavaş. Garipler gurbette hicranı içer. Ne gurbeti sever ne de vazgeçer. Bir gün olur elbet sılaya göçer. Geç Niğde'den Bora var yavaş yavaş. Gördüm yüreğinde derin yarayı. Seçtirdin bu gece akla karayı. Hesap sorma benden, aldım parayı. Benim de yaramı ser yavaş yavaş.